Kalamam yanında ben bir günden daha fazla. Konuşamam hücrede ben. Uyurken sürtük yan koğuşta. Koşarken asfaltta. Bi' çelme de benden dostlarıma. Koşamaz artık lan ben diss track attıktan sonra. Görevimiz heist, gözümde bi' kist. Boğazım bi' metronom ki gelişir miyiz? Gelişti mi kist, geliştik mi biz? Gelişi güzel bi' rap ama gelişir miyiz? Bu bir flex, sen duy ezberle sen. Bizde wack manita size kalır mı lan? Size kalır mı lan? Size kalır mı lan? Bu bir oyunmuş, üzülmem ki ben. Konuşur sürtük, susmaz mı ki lan? All real gangsta, high cash low bitch. Oldu hepsi pamuk şekerden bi' piç. Tek ihtiyacım para ve de sürtük. Alamam Porsche ya da siyah bi' sülfür. Konuşmam daha ben çünkü olmadım ünlü. Bıraktım okulu ne Porsche ne sürtük. Yeah, ne Porsche ne sürtük.
Bu bir flex.
Ne Porsche ne sürtük.
Bizde wack manita.
Ne Porsche ne sürtük.
Tek ihtiyacım.
Ne Porsche ne sürtük. Ne Porsche ne sürtük.
Bu bir flex.
Ne Porsche ne sürtük.
Bizde wack manita.
Ne Porsche ne sürtük.
Tek ihtiyacım.
Ne Porsche ne sürtük.
Nakit lazım bize, nakit yok, çok vakit yok. Dedim trap müthiş, oğlum Mert sen de yetiş. Çok tip gördük çeşit, yapalım beraber keşif. Hayaller siviliş, hayatlar kayış, hadi sen de ortama karış. Bu hayatta gerek yok balta, az dönmedik bizimkilerle parkta. Sen girersin bettir ve bankta, safta biz iski çakalda. Hayatımız bir kavga biç, fazla uçma olursun rüya piriç. Çözer bizimkiler parkta pit, burası İzmir Yeşilyurt ulan beach. Gel sen de yanıma yanaş, ortamınız baya bir yavaş. Kafam duman oğlum bak, sen gel bir de bizim tayfayla dolaş. Götün yer mi ki yanaşmaya, 2-3 duman ile bayılmaya. Heysim başlıyor artık bak, sizin tayfa çok rahatta oğlum bak.
Ne Porsche ne sürtük.
Bu bir flex.
Ne Porsche ne sürtük.
Bizde wack manita.
Ne Porsche ne sürtük.
Tek ihtiyacım.
Ne Porsche ne sürtük. Ne Porsche ne sürtük.
Bu bir flex.
Ne Porsche ne sürtük.
Bizde wack manita.
Ne Porsche ne sürtük.
Tek ihtiyacım.